işte həmə onlar bu gün rejimi təmsil edənlərin qeyd etdiyi kimi 90% xayındır, oyuncaqdır. Bunlar bizi də özlərinə oxşatmaq istəyir. Onlar bizi də oyuncağa çevirmək istəyir. Necə Putin ondan manipulyasiyadır, ondan istifadə. O istəyir bizim xalqımızdan da eyni şəkildə. Ona görə ki gücü Putina çatmır. Putina söz deyə bilmir. Axır ah, o o Kisasını kimle salma aldı? Azerbaycan halkından aldı. Ben çok isterdim. Gelen verilişlerde davet edin. Xüsusen de bak. Paşalarımızdan. Türk paşalarımızdan. Biz bu her bir siyasi durumu onlarla birlikte müzakir ederdi. Ve göre hansı tehlikelerle üzüldeyim. O tehlikeler bizim üzerimizde yoksa Türkiye'nin üzerinde. Biz bizim tehlikelerimiz yok. Biz 100 ildi Bizden istedikleri için istifade edip hatta Türkiye'ye karşı. Sovyet zamanı Azerbaycan'da 4 divizya. Bir ordu yerleşmişti. Dördüncü ordu. Onların da 90 Türkiye'ye karşıydı. Her anda bu arazilerden, o bazalardan Türkiye savaş evan ve Türkçe karşı dövüşmeye hazırydı. Bunu hiç inkar etmemeli. Ede de bilmez. dəbində ona doğru atdılar atıb. Addım. Bunu siz ola bilisiniz, bəziləri fikirləyir, yox biz onu bax belə yola gətirəcəyik. Bunları yola gətirmək mümkün deyil. Bunlar o qədər bağlıdır. <laughs> Bunlar bunlara desələr öl, o bu gün o dəqiqə ölməlidir. Vallah deyirəm, onu bilin mən Sarkozy 2008 yılında Gürcistan'da baş veren o hadiselere Sarkozy gelmişti de. Evet. ile arasında. Putin Sarkozy'ni salıp bir otağda bununla kravat değiller de Galstuk'la boğurdu. Evet, evet. Boğurdu, bela boğurdu. Saqaşvili de beni de apardı bir karanlık otağa parmağını yani korkutmak maksadı değil. Azametaller. Rusya rəsmi dövlət səviyyəsində olaraq terrorla məşğuldu. Xalqlara qarşı, xüsusən də xırda xalqlara qarşı. Rəhmətli Cuxar Dudayevın bir sözü var idi. O deyirdi ki Ruslar ən xırda, ən də ki zəyif xalqı seçirlər, zəif də olmasa xırda xalqı. O xalqı yerləm bir edirlər, məyf edirlər və dünyaya gücünü göstərirlər. Bax, bu qədər savaşlar baş verdi. Əsəmətənlər. Bir dəfə doğulsun də siz gördünüzmü ki, Rusiya iri dövlətlərlə savaşa girirsin. Türkiyə ilə üz-üzə gəldi, o dəyə geri çəkilir. Gürcüstan, Azərbaycan. Nəyə görə Azərbaycan? Ona görə ki, uzun illər ərzində bizi Türkiyədən qardaş Türkiyədən təcrid etmişdi. İstədiyin kimi istifadə edirdi. Muharibələr təşkil edirdi. Arazilerimizi işgal edirdi. Elə ki, Türkiye yanımızda oldu. O da ege geri çekildi. Bildi ki, eğer dura ayağı atsa, el atsa, ayağı bassa, onda da ne için Ermenistan'ın ümumiyyatla Kafkaz'ı tamamıyla yitirebilir? Onu da bilin ki, el sövbətənlere. Kafkaz'da ancak biz yok. Azerbaycanlılar yok. Kafkaz'da Çirkesler var. Karaçaylar var, Kabardinlər var, Daqistanlılar var, Çikenlər var. Bular Boğaza Boğaza yığılıb. Birisə gəzmədi. Nə də çəkinməli, niyə çəkinməli? Niyə Putin burada söz sahibi olmalıdır? Niyə Putin bizə sərhədlər mənəlləşdirir? Goy sərhədləri Türkiyə mənəlləşdir. Biz biz axdı Rus deyilik. Biz onların ərazisi deyilik axı. ama Ruslar bizi öz eyaleti sayır. Hayır. ne göre? Ona göre ki biz bu olarak o imkanı vermişiz. Biz özümüzü bela yaparız. Biz itiraz etmedik. Biz bunu kabul etmişiz. Biz diyen de Ali Evreşim. Ve çok tesifler olsun için özlerine milletçi diyenler turançı diyenler Bunların hamısına göz yumur. Ele bir Azerbaycan'da hesap baş vermir. Ha özür dilerim. Bayraklarla da o bayraklar hesap veresi değil. Bizim arzumuz hakikaten o güdretli, o birliği olsun, o ittifak olsun. En azı 350 milyonluk bir ittifak olacak. En büyük arzumdu. Ama bela yaranma. Şimdi İsa Kitapların gibi ol olmu Buyurun Mustafa Bey. Ee, geçen seneki ikinci Karabağ, e, 44 günlük Karabağ Muharebesi'nde bütün Azerbaycan Türkleri, Azerbaycan halkı, yek vücut oldu, muhalifi, iktidar herkes bütün kalbiyle, canıyla, başıyla, malıyla, mülküyle e, Ermenistan'ı e, Dağlık Karabağ'dan söküp atmak için, e, yeniden işgal altındaki toprakları azat etmek için muazzam bir e, seferberlik ilan etti ilan edildi Azerbaycan'da. Türkiye'de sizin dediğiniz gibi buna bayağı cid, çok büyük bir destek verdi. E, ve bu 44 günlük muharebenin sonunda en azından işgal edilen topraklar önemli bir bölümü e, kurtarıldı. E, bu sefer sanki aynı şey o aynı e, insanlarda bu motivasyon, bu şey yok. Çünkü insanlar aldatıldıklarını düşünmeye başladılar e, diye düşünüyorum. Siz bu konuda düşüncenizi öğrenmek istiyorum. Bu arada kıymetli dostlardan da rica ederim şu anda yayınımızı çok yoğun bir şekilde izliyorlar, takip ediyorlar ama herkes bir kere beğeni tuşuna basıp yayınımızı paylaşsın. Ee, buyurun sizi dinliyoruz. Mustafa Bey, biz özümüzü aldatmayak. Ee, ben her biçiyim ve 80. yılların ortalarında da o büyün o vaktları Stipanakert idi. Orada hizmet etmişim. Sovyet ordusunda hizmet etmişler. kendi değil mi? Hankendi. Hankendi. Orada da hizmet etmişler. Düğün o durumu dikkatle izleyen başverenleri. siz hakikaten mi hesap edirsiniz ki biz torpağları işhaldan azat ettik? Ben hesap etmiyorum. Karabağ yoktu. İşhaldan bazılarının hesap ettiği işhaldan azat olunmuş araziler yoktu. Bizim değil. Otdiyanlar özlərinə başının altına yastıq qoyuldular. Ora Rusiyandır. Əliyev təhfil verir ruslara. Elə olması idi. O ara ik gün meydan oxuyur ordu. Nasıl oxuyur, deyilmi? Nasıl oxuyub bilir? Əgər həqiqətən biz ərazi işğalından azad etmək istəyirik, niyə biz Ermənistan ərazisinə indi daxiləşirik? Bu da Xankə, Xocalı Xocaldaçin rus bazaları yerləşir. Elə kirəy buradadır. Orda da ruslar var, burada da ruslar var. Necə biz özümüzdə gəsarət təpib burda ruslara hücum edirik. Amma Xocalda hücum edə bilmirik. Xankəndini azad edək. Şuşa bax e, Mustafa bəy. Şuşa 4 bir qırdan ermənlərlə müasirədədir. Kəlbəcər müasirədədir. Bax bu savaşda dünən yaralananlar olub, ağır yaralananlar. Yollar, kommunikasiyalar rusların, ermənlərin nəzarəti altındadır. O yaralalıqları bilirsiniz necə keçirdilər? Aşırımdan Qodağ, Murov dağı keçilməz o ərazilərdir. Bu gün sabah qış qar gələcək, ordan ümumiyyətlə çəlbəcər qalacaq tam müasiridir. Və nə keçin 90-cı illərin, əvvəllər 80-ci illərin sonunda 90-cı illerin evvellerinde eyni durum, eyni tehlikelerle öz O araziler her an Rusların istediği mekanda yeniden işgal olabilir. Neye göre? Ona göre için kimse bize çanardan garanti verir. Eğer biz hakikaten hesap etmeyi isteyirik ve ya, ya geçim o arazileri bizim hesap etmeyi isteyirikse uzatmadan Ele indi. için Ruslarla imza attı, davet etti. Biz imza atırık, Türkçe'ni bura davet ederi Türkçe bazıları Karabağ'da, Gence'de, Kazak'ta, Bakı'da, Şimal'da yerleşir. Bununla da problemler halli tapır. Problem daha ne savaş olacak? Ruslar Türkçe'ni burada görünce oraya bir cümle de hiç kuşu da koymazlar oradan uçsun. Ama görende için onun karşısını hiç şey salmadı. Və bilir ki, Əliyev Türkiyəni bura dəvət edəsi deyil. O cəsarət onda yoxdur. Onlar istədiyini eləcə. Yaxşı, Türkiyə niyə gəlməlidir? Türkiyənin şükür Allah'a o qədər minli, 100 minli, 100 minlərlə ordusu var. Elə ordudan 10 minli, 15 minli gətirsin, Azərbaycanda yerləşdirsin. Bular oğurladığı milyardlardan elə onlar da məhəlləşə bilər. Problem deyil Azərbaycanın. Bunların elə bir Londondakı mülkləri satsalar bir 10 on illərlə o, onu təmin etmək olar. Problem deyil axır. Axır bir Azərbaycan qardaşı bu təhlükələrlə üz-üzəyə niyə dəvət etməyə Türkiyəni? Bax mən başa düşmürəm. Niyə? Qardaş dövlətdir də. Biz deyirik. Yəni bir millət içidir dövlət. Ağar bir millət isi casuslar da bura. Biz bacarmırıq. Biz bu təxribatların qarşısını ala bilmirik. Qoy qardaş gəlsin. O qardaş üçün Onun güdretiyle razılaşırlar. Hesablaşırlar. Koy gelsin de. Koy gelsin yerleşsin. Ve bununla da bu meseleler halini tapır. Ama Mustafa Bey, bak Sayın Erdoğan geldi. Havalimanını açtı. Bazı bizim ağzı göğkeler de gayret Yok o strateji bakımından çok büyük ehemmiyet taşıyan bir havalimanıdır. Sabah gerginliği olsa orada Türk Türk geleceği her bir e, TR'ler yenecek, Pakistan'dan gelecek. Dünen bütün gün savaş gitti. Niye Türkiye'den gelmedi o her bir TR'ler? Niye Pakistan'dan gelmedi? Neye göre? Ona göre için orada orada hiçbir TR, orada hadi bir cülle atırsam bununla da o havalimanı gitti de. Şimdi ise havalimanı açı, açıldı da bir aydır. TR'ler gelir mi oraya? O havalimanına ihtiyaç var idi mi? İndi yollarken görürsen şimdi savaş bitmiyor. Ben niye yapıldı? Niye, niye yapıldı İsa Bey peki o alanı? Bu halkın gözüne töz atmaktı. Aldatmak hmm. için yanvar bizim de. Aslında Mustafa Bey. Ee, vaktiyle Ruslar da Gürcülere o sülh sül adı altında gelendi. Onlar imkan vermedi için Gürcüler o arazilerde yerleşsin. Neye göre? Ona göre için bilirdiler için bu savaş bitmeyip ve istedikleri megamlarda o savaşı teşkil edecekler. Hmm. İndi de eyni şekilde bu savaşları teşkil edirlər ve bize imkan yaradası değiller için oraya kayda, Şuşa'ya kayda, hemen o hemsarada olan rayonlara kayda, el başa düşün. Aliyev dergede bir arvadınla gedir oraya o arazilere. Ermenilere barmak gösterir. Sarkisyan'a der, böyle durur Mustafa Bey. Ölkənin prezidenti, 10 milyonluq Azərbaycanın deyir ki, kişiliyin var. Sən mənim automobelə dedi. Açı, xan, sənin atanın bura nə edir? Atana deyir deyib. deyib. Sən Azərbaycan xalqının adından atana kimsə nəsə deyib onun cavabını niyə verirsən? Deyir, kişiliyin var, gəl bura. Açı. Adı nədir o? A, Arayiq. Arayiq xan kəndində orada 50 kilometrində Arayiqdir. Arayiq çağırdan. Hə? Diaget ora da kəndə. Ha bu Mustafa Bey bizi ələ salıblar. Birabrçı bir durumdur. Dözülməz bir durumdur. Yaxşı biz qardaş olaraq bax mən yenə də sayın Hulşiya Kara, sayın Ardoxana üzümü tuturam ümməlikdə türk xalqının. Biz necə qardaşıq? Bax biz necə əziz qardaşıq ki, sizin gözünüzün qarşısında bizi belə aşağıladınız yox edirlər məh edirlər talan edirlər birçı türey mütec qoyurlar siz bunu görürsünüz ya sizin xəbəriniz yox məlumatınız əgər yoxdursa xahiş edirəm Mustafa bəy yayın bunu yayın qoy türkçülər də bilsinlər burada nələr baş verir